Almanya Bayern'den herkese kucak sevgiler arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir gün. Bugün Allgäu Füssen'deyiz. Füssen Almanya'nın en tatlı şehri. Buranın nüfusu 14.000. Burası Almanya'ya en çok turist gelen bölge arkadaşlar. Yani buraya yılda ortalama 50 milyon turist geliyor yılda. Arkadaşlar bu nehrin ismi Lech Nehri. Arkadaşlar suyun o kadar güzel ki yani size anlatamam. Bembeyaz bir su, parlak, turkuaz bir su. Yani bu suyu isteyen içebilir yani. Bu köprünün de ismi de Lechwall. Arkadaşlar buradan dümdüz Hickastle gidiyorum. Yaklaşık 1 kilometre yol. Ludwig II bu kaleyi 1700'lerde yapmıştı. Bu kalenin Türkçe ismi Yüksek Kale. Arkadaşlar şimdi 5 kilometre dümdüz yola devam edeceğim.
Bu kuşların da ismi kuhu. Ördek değiller yani. Kuhu ördeği Füssen'ü temsil ediyor. Arkadaşlar yollar kalabalık. Kimi görsem burada yabancı. Yani burada yerli bulmanız çok zor. Çünkü buranın nüfusu 14.000 aşağı yukarı. Burada Amerika'dan, Çin'den, her taraftan millet geliyor buraya. Buradan 3 kilometre şimdi dümdüz gideceğim. Arkadaşlar yollar temiz, süper. Karlar da gittikçe eriyor. Bu kalenin de ismi Neuschwanstein. Kaleyi yaptıran da Ludwig II. Ludwig II Almanya'nın her tarafında böyle güzel kaleleri vardır. Maalesef kaleyi bitirmeden de Ludwig II ölmüştü. Bu kalenin de ismi de Hohenschwangau. Karşıda Ludwig II'nin dürbünü vardı. Dürbüne bakıp öbür kaleye bakardı ama maalesef dünya ne kadar boş olduğunu bir daha anladım. Şimdi arkadaşlar bu gölün ismi Alpsee. Bir de Alpsee var, bir de Alpsee var. Yani bunun ismi Alpsee. Arkadaşlar uzunluğu da 1 metre 900. Genişliği de yani 5 kilometre falan var. Derinliği de 62 metre. Arkadaşlar burada şimdi 3 tane güzel kale var. Ama kale içine girmenizi tavsiye etmem yani. Bir de kaleler kalabalık çok yani.
Kış ayları Forggensee suyu çekiliyor. Arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de like atın. Önümüzdeki günlerde Lindau'da görüşmek üzere. Burası da Füssen'in merkezi.